Bugün bitirmeniz gereken bir sürü işiniz varsa en karmaşık ve en önemli olanı seçmek için bir dakikanızı ayırın. En çok enerji isteyen ve odaklanmanızı gerektirecek işi bulun. Bu işi bugün yemeniz gereken bir kurbağa olarak görün ve sabah ilk iş olarak bunu yapın. Bu işi hallettiğinizde kendinizi diğer görevleri tamamlamak için ilham almış, özgür ve daha üretken hissedeceksiniz. 60 saniyelik çok yoğun bir antrenman, 45 dakikalık orta dereceli bir antrenman kadar etkili olabilir. Mesela jumping jack hareketi, şınav, karın egzersizleri, squat hareketi, plank, lunge egzersizi ya da sandalyeye basma hareketi yapabilirsiniz. Haftanın her günü için bir egzersiz seçin ve ona bir dakikanızı ayırın. Sabah dişlerinizi fırçalarken bir ayağınızın üzerinde, akşamları ise diğer ayağınızın üzerinde durun. Bu tüm karın kaslarınızı çalıştırmanın, dengenizi geliştirmenin ve de postürünüzü iyileştirmenin harika bir yoludur. Bunu yaparken gözlerinizi kapatarak hareketi daha da zor bir hale getirebilirsiniz. Yeterince uzun süre tek ayak üzerinde durabiliyor olmanız beyninizin sağlıklı olduğu anlamına gelir. Dişlerinizi fırçaladıktan hemen sonra banyoda birkaç tane squat hareketi yapın. Gün içinde yapacağınız 10 squat hareketi bile vücudunuzu daha esnek ve dengeli bir hale getirerek kemiklerinizin ve eklemlerinizin güçlü kalmasına yardımcı olabilir. Aceleniz olsa bile her zaman yatağınızı toplayın. Bu size bir şeyleri başardığınızı hissettirir ve güne güzel bir başlangıç yapmanızı sağlar. Güne bu şekilde başlarsanız o gün daha fazla görev tamamlarsınız. Ayrıca kendinize ve evinize bakmak ve ortamınızı düzenli tutmak neşenizi yerine getirir. Oturduğunuz yerde gözlerinizi kapatın. 15 kere nefes alıp verin. Bu sırada hiçbir şey düşünmemeye çalışın. Her gün yapacağınız bu bir dakikalık meditasyon zihninizi sakinleştirerek rahatlamanıza ve hayatınızda olup bitenlere uyum sağlamanıza yardımcı olur. Ayrıca bu sayede sezgilerinizi daha iyi duymaya başlarsınız ve olumlu değişikliklerin gerçekleşmesine izin vermiş olursunuz. 20-26 kuralına uymayı alışkanlık haline getirin. Her 20 dakikada bir 20 saniye boyunca gözlerinizi bilgisayar ekranından çekip 6 metre uzaktaki bir şeye bakmalısınız. Bu sayede gözlerinizin yorgunluğunu azaltabilirsiniz. Kendinizi daha uyanık ve daha üretken hissetmek için bunu ayağa kalkıp hareket ederken de yapabilirsiniz. Dişlerinizin düzenli fırçalanmaya ihtiyacı olduğu kadar düzenli bir şekilde diş ipi kullanmanıza da ihtiyacı vardır. İşaret parmaklarınıza biraz diş ipi sarın. Üst dişlerinizde baş parmaklarınızı, alt dişlerinizde orta parmaklarınızı kullanın. Bakterilerden kurtulmak için dişlerinizin arasını yukarıdan aşağı doğru diş ipiyle güzelce temizleyin. Hafızanızı geliştirmek için her gün yeni bir kelime öğrenin. Bunun için kullanabileceğiniz pek çok uygulama var. En iyi sonuçları kelimenin anlamını, hangi dilden geldiğini ve kökünü öğrendiğinizde alırsınız. Daha fazla duyunuzu harekete geçirip beyninizde bağlantılar oluşturmak için kelimeyi bir cümle içinde kullanın, yüksek sesle okuyun ve çizin.
Sosyal medya hesaplarınızı kontrol etmek için bir dakikanızı ayırın. Okumaya ve ziyaret etmeye en çok zaman ayırdığınız gereksiz hesapları ve blogları takipten çıkarın. Motivasyonunuzu kıran birilerinin olup olmadığına bakın ve ana sayfanızdaki paylaşımlarını sınırlayın ya da onları sosyal ağlarınızdan tamamen çıkarın. Çevrim içi ortamınız hem çevrim dışı yaşamınızı hem de ruh halinizi büyük ölçüde etkiler. Bu nedenle sadece iyi, sağlıklı ve destekleyici içerikler tüketin. Her gün yapmaktan hoşlanmadığınız en az bir şeye hayır demeye çalışın. Bir gün için sadece sınırlı miktarda enerjiniz vardır. Bu yüzden onu önemsediğiniz bir şeylere ayırın. Bu ayrıca sınırlarınızı belirlemenize de yardımcı olur. İnsanlar sınırlarınızı bildikçe onlara daha çok saygı duymayı öğrenirler. Çalışma masasında çok fazla zaman geçiriyorsanız sonrasında basit bir egzersiz yapın. Bacaklarınız yatak boyunca uzanmış bir şekilde sırt üstü yatın. Bu sırada başınızı, boynunuzu ve kollarınızı bir dakika boyunca yataktan sarkıtın. Bunu yapmak duruşunuzu geliştirir ve size daha fazla enerji verir. Aynı zamanda kan dolaşımını iyileştirir, daha esnek olmanızı sağlar ve stresle bel ağrılarını azaltır. Uykuya dalmakta zorlanıyorsanız bir dakika boyunca 4-7-8 yöntemini deneyin. Rahat bir şekilde oturun ve ciğerlerinizdeki havayı boşaltın. 4 saniye boyunca burnunuzdan nefes alın, 7 saniye nefesinizi tutun ve 8 saniyede ağzınızdan verin. Bu rutini 3 kere tekrarlayın. Kanepede düzgün oturmayı öğrenin. Ayaklarınızı yerde sabit tutun ve kanepeye yaslanın ya da yastıklarla sırtınızı destekleyin. Arada boşluk bırakmayın. Aksi takdirde sırt kaslarınızı zayıflatmış olursunuz. Başınızsa omuzlarınız ve omurganızla aynı hizada olmalı ve kalçalarınız normal bir pozisyonda durmalıdır. Her gün bir bulmaca çözün. Problem çözme becerilerinizi geliştirmek ve IQ'nuzu yükseltmek için pek çok beyin jimnastiği videosu ya da bilmece sitesi bulabilirsiniz. Bulmacalar ayrıca beyninizin daha fazla dopamin üretmesine yardımcı olur. Bu da ruh haliniz, hafızanız ve konsantrasyonunuz için çok iyidir. Bunların yanı sıra işbirliği becerilerinizi geliştirmek için biriyle beraber yapboz çözmeyi deneyebilirsiniz. Her acıktığınızda bir bardak su için. Çünkü aç değil de susuz kalmış olabilirsiniz. Suyunuzu içtikten sonra kendinizi hala aç hissediyor olsanız bile su içtiğiniz için fazla yememiş olursunuz ve daha tok hissedersiniz. Bu hususta buzlu su çok daha iyi gelecektir. Bir kitap yazmayı, bir blog oluşturmayı ya da bir iş planı kurmayı hayal ediyorsanız bir dakikanızı ayırın, oturun ve sadece bir cümle yazın. Her gün yazmaya alıştığınızda yazmak giderek daha zahmetsiz hale gelir ve hızlıca bir alışkanlığa dönüşür. Telefonunuzu günde yaklaşık 52 kere kontrol edersiniz. <laughs> Evet, doğru söylüyorum. Ancak bunu yapmadan önce her zaman derin bir nefes almayı alışkanlık haline getirmeye çalışın. Nefes alırken telefonunuzu neden elinize aldığınızı ve bunu yapmanıza gerçekten gerek olup olmadığını düşünün. Bu gecikme telefonunuzu fazla kullanmayı bırakmanıza yardımcı olabilir.
Soğuk ve bulutlu havalarda bile güneş kremi kullanmayı alışkanlık haline getirin. Çünkü ultraviyole ışınları her zaman aktiftir. Koruma faktörü en az 15 olan bir güneş kremi edinin ve sürmek için bir dakikanızı ayırın. Bu sayede cildinizin yaşlanmasını önlemiş ve doğal, sağlıklı tonunu korumuş olursunuz. Ofisteki masanızdayken her saat başı kalkıp esnemek için zamanlayıcı kurun. Kısa bir zihinsel ve fiziksel molayı hak ettiniz. Kollarınızı başınızın üzerine kaldırıp esneyin, ayaklarınızı sağlamca yere basıp eğilin ve omuzlarınızda daireler çizin. Günlük tutmak da işinize yarar. Mesela internette bulduğunuz ilham verici bir alıntıyı yazın, aniden aklınıza gelen derin bir soruyu yanıtlayın ya da gerçekleştirmek için sabırsızlandığınız bir hedefi betimleyin. O gün olan küçük ama önemli bir şeyi de yazabilirsiniz ve daha sonra bunu tekrar okuyabilirsiniz. Birine teşekkür notu bırakın. Bugün size ilham olan ya da minnettar olduğunuz bir şey veren kişiye bir not yazabilirsiniz. Minnettar olmak beyninize iyi gelir. Bir teşekkür notu yazdıktan aylar sonra bile beyniniz hala minnet dolu hisseder. Bu da kendinizi daha iyi ve daha mutlu hissetmenizi sağlar. Arabanızı kapınızın önünden mümkün olduğunca uzağa park etmeyi alışkanlık haline getirin. Bir ofiste çalışıyorsanız fazladan bir dakikalık bir yürüyüş bile sağlığınız için çok iyi olur ve kaslarınızla eklemlerinizdeki stresi ve gerginliği azaltır. Durup komşularınızla konuşmak için 60 saniyenizi ayırın. En basitinden merhaba diyerek başlayıp sohbetin nereye gittiğini görebilirsiniz. Bu şekilde daha dost canlısı bir topluluk oluşturmaya katkı sağlarsınız. Bir dahaki sefere sizin ya da komşularınızın bir şeye ihtiyacı olduğunda herkes nereye gideceğini bilir. Satacak ya da bağışlayacak bir şey bulun. Bir şeyi bir yıldan fazla bir süredir kullanmadıysanız bu şeye ileride ihtiyaç duymanız pek olası değildir. Hem de hiç. Gereksiz şeylerden ve kağıtlardan kurtulduğunuzdaysa ihtiyacınız olan şeyleri aramak için daha az zaman harcarsınız ve daha az temizlik yapmanız gerekir. Bir de iyi bir amaca katkıda bulunmuş olursunuz. Pek konuşkan biri değilseniz bile yeni biriyle tanışın. Bu yeni bir arkadaş ya da sizi daha tanınır hale getirebilecek veya ilham verebilecek bir iş bağlantısı olabilir. Sizinle aynı fikirde olan doğru insanları bulduğunuzda yıllardır çözemediğiniz bir soruna birden beklenmedik bir çözüm bulabilirsiniz. Gece yatmadan önce bir sonraki güne hazırlanın. Yapılacaklar listesi yapın, giyeceğiniz kıyafetleri seçin ve ihtiyacınız olan her şeyi çantanıza koyun. Bu şekilde sabahları hem zamandan kazanırsınız hem de kafanız rahat olur. Telefonunuzu yataktan olabildiğince uzağa koyun. Bu şekilde ertesi sabah çalacak olan alarmı ertelemeniz mümkün olmaz. Ayağa kalkıp saati susturmak için yürümeniz gerektiğinde günün ilerleyen saatlerinde yapmanız gereken şeyleri hatırlarsınız. O yüzden de tekrar yatağa dönmek istemezsiniz. Hayatınıza biraz heyecan katın. Mesela her zaman aynı yerde öğle yemeği yiyorsanız bir kereliğine başka bir yerde yiyin. Hatta yeni bir yemek deneyin. Genelde anlaşamadığınız bir kişi varsa ona karşı nazik davranın. Asansör yerine merdivenleri kullanın. Anlık gelişen şeylere evet deyin. Tüm bu küçük şeyler gelecekte daha büyük sorunlarla baş etmeniz gerektiğinde konfor alanınızdan çıkmanızı kolaylaştırmaya yardımcı olur.